Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Miha Zajc bugün bizlerle.
Welcome all of you. Miha Zajc is with us.
İlk olarak onun yeni sezonla ilgili hazırlıklar süreciyle ilgili görüşleriyle başlayalım.
For the next season, for this new season and this preparation period, what do you think?
Sonra sizin sorularınıza geçeriz.
And we will also get questions later.
Yeah, I think we are doing very well. I think we did a very good pre-season. We played like a lot of matches. I think this is good for the team and for all players that get minutage. And yeah, of course, we are very positive about the championship, about the Europa League qualification. So let's see.
Evet, bu sezon, yeni sezon kampı için iyi çalıştığımızı, yeni sezon kampında iyi çalıştığımızı düşünüyorum. İyi bir sezon öncesi hazırlığı geçirdiğimizi düşünüyorum ve bu süre zarfında çok fazla hazırlık maçı oynadık. Dakika anlamında da yeni oyuncular, eski oyuncuların birbirlerine uyum açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Lig için pozitif duygulara sahibim. Aynı şekilde Avrupa Ligi maçlarımız için de pozitif duygulara sahibim. Neler olacağını göreceğiz.
Sorulara geçelim. Süha Bey'le başlayalım.
Süha Gür Anadolu Ajansı.
Maskeyi çıkartıp biraz yüksek sesle sorarsak.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Bu sezon hazırlık döneminde çok etkili bir Miha Zajc gördük. Geçtiğimiz döneme nazaran daha etkili oynadığını fark ettik. Acaba bunun sistemle mi alakası var? Yoksa İtalya deneyiminin, yani İtalya deneyiminin oynanan sistemin, İtalya deneyiminden kalma sistemin bunda daha fazla etkisi mi var? Bunu merak ediyorum. Yani Pereira şu an 3-4-3 oynatıyor. Bu sistemde Zajc'ı daha etkili gördük. İtalya'dan dolayı mı, orada bu sisteme alışkın olduğundan dolayı mı performansını arttırdı?
We are seeing that in this preparation period you showed a remarkable performance in the preparation games.
Öyle mi? Ben anlamadım.
Also, is it concerning about the system or new system, or you also got experience from the system when you played in Italy? Vitor Pereira wants to play with 3-4-3. Maybe you also played like this in Italy. That's why you're used to this. What's the reason of this remarkable performance for you?
Yeah, I think was last season was very important for me because I played a lot of games, and it's I think that give you a confidence. And in other hand, I think we change the coach, we change a system. I think I prefer to play in this position, more in the middle. So yeah, I think everything was very affected to me, very positive. So yeah, I'm happy. I work every day hard. So yeah.
Geçen sezon benim açımdan gerçekten önemliydi. İyi geçtiğini düşünüyorum. Çok fazla maça çıktım. Çok fazla maçta süre aldım. Bu da haliyle bana fazlasıyla özgüven verdi. Öte yandan yeni bir teknik direktörle çalışıyoruz. Yeni bir sistemle şu anda çalışıyoruz. Ben bu pozisyonda kendimi gayet iyi hissediyorum. Daha merkezde oynadığımda kendimi daha iyi hissediyorum. Tabii ki bunlar beni pozitif anlamda etkileyen faktörler. Mutlu olduğumu söyleyebilirim. Gelecek için de en iyi şekilde çalışmalarıma devam ediyorum.
Ahmet Bey.
Basit oynamayı seven bir oyun yapısı var. En azından bizim bugüne kadar izlediğimiz kadarıyla bize yansıttığı bu oldu. Türkiye'de de maalesef çok fazla skor üzerinden konuşmalar gerçekleştiriliyor. Ama bu hazırlık dönemine baktığımızda daha fazla gol, asist noktasında daha fazla olduğunu gördük Miha Zajc'ın. Kendisini bu anlamda geliştirmeye çalışıyor mu? Skor üretmenin, asist üretmenin kendi kariyerine, en azından Türkiye'deki kariyerine nasıl katkılar yapabileceğini düşünüyor?
You prefer and you like to play easy during the games, and but in the Turkey we are talking about a lot from the scores, from the results that is being talking a lot. But in this preparation period, we show that you show more assists and more goals. You contributed to the team in this way. And are you improving and developing yourself in these points? And do you think that it will be useful for you to play like this in the Turkey?
I'm working hard every day, and in this moment I'm feeling good in the pitch. I'm, I think, in a good shape. Of course, I'm trying my best every game to get an assist, to score a goal, to do something good for the team. Like I said it before, I think this position, it's more likely for me because it's more in the middle of the game. I have more ball. This is a reason that I may be playing better now. And like I said, last year I did a good season, a lot of games, and yeah.
Ben bu anlamda gerçekten çok çalışıyorum ve şu anda kendimi iyi hissediyorum ve formda olduğumu düşünüyorum. Formda olduğumu hissediyorum ve daima saha içerisinde en iyimi göstermeye çalışıyorum. Takıma gol anlamında ve asist anlamında katkı sağlamak adına. Dediğim gibi bu pozisyonda, bu oynadığımız sistemdeki pozisyonda kendimi daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Çünkü daha merkezde oynadığımdan dolayı daha çok topla buluşma imkanı yakalıyorum. Sebebi de bu olabilir. Daha iyi görünmemdeki sebep bu da olabilir. Ve ayrıca demiş olduğum gibi geçen sezon oynamış olduğum maçlarda buna etken durumlar.
Süleyman Bey.
Süleyman Arat Hürriyet. Pandemi dönemi yeni başladığında ben haberini yapmıştım. Riva'daki çalışmalarda en parlayan isim olduğunu öğrenmiştim oradaki arkadaşlardan, o dönemin çalışan arkadaşlarımdan. Fakat bir türlü istenen şansı bulamadığı için mi bir çıkış yakalayamadı?
Bu sene o aradığı çıkışı buldu ve kendini böyle yeni transfer gibi Fenerbahçe taraftarlarına ve teknik heyetine bir umut ışığı oldu. Bu onu daha da ileriye götürecek mi? Yani daha da iyi oynamasını sağlayacak mı?
As I learned before from the workers that in the pandemic period, you also showed a good performance. And he's asking the reason why you couldn't show more yourself. Maybe you couldn't get the opportunity that you wanted. And this year you showed a very remarkable performance, and you're like a new transfer. And this performance will bring you more in the future, he's asking.
Yeah, I mean, I don't want to look back what was, because yeah, maybe I have a little tough period because I was not playing, and this is normal in football. Sometimes you play, sometimes you not. So you have to work hard every day and to show yourself that you deserve to play. Like I said, it I think the Italy was a good experience for me because I get the minutes, I get my like confidence, more confidence. And yeah, this season I think I start good. I'm focused every day on the training, and I think this is the reason that I'm playing better now.
Geçmişle alakalı olarak çok fazla konuşmak istemiyorum. Geçmişe dönük yaşamayı istemiyorum. Tabii ki o dönemler benim açımdan birazcık zorlu bir periyottu. Süre alamadığım dönemler olmuştu ve futbolda da tabii ki bu tarz şeyler olabiliyor. Bazen oynadığınız, bazen oynamadığınız, süre alamadığınız zamanlar olabiliyor. Her zaman en iyisini göstermek ve formayı hak etmek gerektiğine inanıyorum. Söylemiş olduğum gibi İtalya'da elde etmiş olduğum tecrübe de benim bu gelişimimde katkı sağladı. Çünkü orada aldığım dakikalarda tecrübe imkanı elde etme fırsatım oldu. Bu sezona da iyi başladığımı düşünüyorum şu an itibariyle. Ben idmanlara odaklanmış durumdayım. İdmanlardaki performansıma, konsantrasyonuma önem veriyorum şu an itibariyle. Sanırım daha iyi olmamdaki faktörler bunlar.
Son 3 soru Gürkan Bey.
Öncelikle yeni sezonda kendisine başarılar diliyorum. Genoa'da oynadığı dönem, kiralık dönemde sezon sonunda Genoa'nın bonservisini almak istediği konusunda bilgiler vardı o dönem. Transfer sezonu devam ediyor. Önümüzdeki sezon onu kesinlikle Fenerbahçe formasıyla mı göreceğiz? Yoksa böyle bir ihtimal de var mı?
So after you were loaned to Genoa, we also heard that Genoa wants to transfer you to its team, to their team, and the transfer window is still being opened and it's being continued. Is it clear, is the 100% clear that you're going to stay here, or there is an occasion that you would leave from the team? There's a possibility of leaving too.
No, like I said, I think I'm happy now here. In football, yes, everything can happen, but for now I'm focused on Fenerbahçe. I'm focused on the every training, on the every match. The championships will start next week, so I can't think about other things. So yeah, I'm focusing here now. So yeah, this is it.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Tabii ki futbolda her ihtimal söz konusudur ama ben şu anda Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdayım. Buradaki maçlara, idmanlarımıza odaklanmış durumdayım. Ligin başlamasına da az bir süre kaldı. Başka bir şey düşünmek istemiyorum şu an itibariyle. Sadece düşündüğüm şey burada elde etmek istediğim şeyleri elde etmek ve başarılı olmak. Dolayısıyla şu anki odak noktam burası.
Ahmet Bey.
Özellikle son iki hazırlık maçında daha çok lige yönelik denemeler yapıldığını hissettik ve bu maçlarda Fenerbahçe'nin bu sistemle ofansif anlamda çok şans yaratabildiğini, birçok bölgede kalabalıklaşabildiğini, rakibe sayısal üstünlük kurabildiğini gördük. Ama dönüşlerde de yine sıkıntı olduğunu, denge eşit sayıda yakalanıldığını gördük. Kendisi tam merkezde oynayan bir oyuncu olarak bizim bu tespitlerimizi doğrular mı? Kendisi takımın eksiklerini neler görüyor ligin başlamasına bir hafta kala?
When we watched the last two friendly games, Fenerbahçe is playing with this system, and offensively we saw that Fenerbahçe is creating so much opportunities and a chance. But on the contrary, when we are running back, when we are coming back, we also had some problems. So we are playing at the center, and 1 week left for starting the championship. Do you agree with our opinions, and what are the missing points and negative points for now for our team, for you?
Yeah, I think the system is new, so the players have to adapt the system. Of course, we are not like 100% because we have a lot of space to improve. So we are getting better every day on the every training, and the season will be long. So I think we are doing fine now. I think we are in a good shape, especially because I think we were a little bit maybe tired because of the lot of trainings and the preseason. So yeah, we maybe did a little mistakes, but this is normal in football. I think we can improve a lot. This team have a lot of quality and a lot of potential. So I think it will be a good season. And yeah.
Evet, şu an oynamış olduğumuz sistem yeni bir sistem. Hepimiz de buna adapte olmaya gayret gösteriyoruz. Elbette ki şu an itibariyle bu adaptasyonumuz %100 bir şekilde değil ama tabii ki de kendimizi geliştireceğimiz noktalar var. Sezon uzun. Şu an itibariyle iyi gittiğimizi düşünüyorum. Formda olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle yapılan yoğun idmanlardan dolayı, sezon öncesi yapılan idmanlardan dolayı yorgunluğun da olması gayet normal ve bunlar da tabii ki saha içerisinde yapmak istediğiniz şeyleri yapamamanıza sebep olabiliyor, hatalara sebep olabiliyor ama bizim kaliteli bir takımımız var ve potansiyelli bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla iyi bir şekilde hatalarımızı törpüleyerek devam edeceğimizi düşünüyorum.
Son soru İrfan Bey.
Ben sorayım mı?
Tamam, buyurun Ahmet Bey.
Sosa, Gustavo, Pelkas, Mesut Özil pas yüzdeleri hep yüksek oyuncular. Yani pas özellikleriyle ön plana çıkmış oyuncular. Kendisi bu tip isimlerle oynamayı nasıl buluyor? Kendini nasıl hissettiriyor? Sahada işini kolaylaştırıyor mu?
We have midfielders like Sosa, Gustavo, Mesut and Pelkas, and their pass correct rate is so high. That's why when you're playing with them, how do you feel yourself? Does it make you easy to play? Does it make you easy to play with them?
Yeah, of course. Play with this kind of players. They are very, very, very good players. It's easy to play with them because they know the football. You understand each other on the pitch, so it's every time a pleasure to play with them. And like I said it before, I think we have all the team, all 25 or 30 players are very have so much quality. So this is good for the team. This is good that we have also competition between us, and this only can improve our performance, and it only be good for us.
Evet, tabii ki de böyle futbolcularla oynuyor olmak benim açımdan gerçekten mutluluk verici ve tabii ki de böyle futbolcularla oynuyor olmak da aynı şekilde kolay, çünkü onlar futbolu iyi biliyorlar. Futbolun nasıl oynanması gerektiğini iyi biliyorlar. Dolayısıyla biz de saha içerisinde oynarken birbirimizi iyi anladığımızı düşünüyorum. Keyifli oluyor benim açımdan onlarla oynamak. Şu an itibariyle kadroda 25-30 oyuncuyu varsayarsak kaliteli bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum ve bu durumunda takım için iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü fazla iyi oyuncunun olması demek rekabeti de arttırması anlamına gelir. Dolayısıyla bu da performansımızı artıracağı için bana göre takım açısından menfaat getirecek bir durum.
Thank you.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Thank you.
Otur şurada.
Have photo.